Yerli ve milli aracımız TOGG hakkında ne düşünüyorsunuz? İlk sürüş deneyiminiz nasıl geçti?
Tabii ülkemizin de böyle güzel araçlar üretmesi bir mühendis olarak beni de daha motive ediyor, onore ediyor. İnşallah ileride daha güzel projeler de biz de oluruz. İlk sürüş deneyimimizde de gayet güzeldi araç. Gayet konforlu. Ekran, özellikle panel gayet güzeldi.
Gurur verici bir deneyimdi. Aracın özellikleri, iç mesafesi, menzili, yüksekliği, baş mesafesi hepsi Türk aile yapısına uygun yapılmış. TOGG mühendislerini de tebrik ederim. Ülkemizde böyle bir alanda rekabette görmek bizim için çok iyi. Gurur verici cidden, başta dediğim gibi. Umarım bize de sürmek, almak nasip olur.
Arkadaşlarım dediği gibi gurur verici bir deneyimdi. Gayet teknolojik bir araçtı. Milli ve yerli gururumuz olması bizi onurlandırdı.
Yerli ve milli olarak böyle bir araca sahip olmamız gerçekten gurur verici. Sürüş deneyimimizde Furkan arkadaşımız kullandı aracı. Gayet konforlu, güzel ve iyi geçti sürüş.
Bu deneyimi bana yaşattığı için rektörümüz Hamdullah Çuvalcı'ya çok teşekkür ediyorum. Gayet güzel ve rahat bir seyahatti, çok teşekkür ediyorum.
Ülkemizin yerli ve milli aracını test ettik. Gayet beğendik. Bize bu fırsatı veren üniversitemiz ve rektörümüze teşekkürlerimizi sunuyoruz. Sağ olun.
Öncelikle bize bu hakkı tanıyan üniversitemiz adına çok teşekkür ediyorum. TOGG'u sürme deneyimim için de gerçekten çok güzeldi. Ülkemizin böyle başarılara imza atması çok sevindirici. Tekrardan üniversitemize teşekkür ediyorum. Umarım ileride kendi TOGG'um da olur ve sürebilirim. Teşekkürler.
Herkese çok teşekkürler. Güzel bir deneyimdi. Çok keyifliydi. Teşekkür ederiz.
Keyifli, güzel bir deneyimdi. Üniversitemizin böyle bir etkinlik düzenlemesi oldukça keyifliydi. Devamını bekleriz. İleride hepimizin umarım TOGG'ları olur. Böyle <laughs> gezintilere çıkarız. Teşekkür ederiz.
Yerli ve milli aracımız hakkında gurur duyuyorum. Bu şekilde bir çalışma olduğu için vatana millete hayırlı olsun diliyorum. Emeği geçen bütün mühendis ve çalışanlar hakkında da teşekkür ediyorum.
Çok güzel bir sürüş deneyimiydi. Öncelikle bunu yapan mühendislerimize çok teşekkür ediyorum. Umarım yeni modelleriyle daha ileri bir seviyeye taşınır bu araç. Böyle şeylerin olması ülkemiz adına gurur verici.
Yerli ve milli bir aracımız olduğumuz için gurur duyuyorum. Vatanımıza ve milletimize hayırlı uğurlu olsun.
Güzel bir deneyimdi. Yerli ve milli aracımızla ben öncesinde de bir içerisinde oturma fırsatı bulmuştum. Şu an sürme keyfini de yaşamak benim için gerçekten güzel bir his, gurur verici. Umarım daha güzellerini, daha iyilerini birlikte başarma yolunda ilerlemeye devam ederiz. Teşekkürler.
Yeah, it was a good experience. The car was very comfortable.
I'm a Erasmus student at Yilafar, and I experienced the car and it was very comfortable, had a good design, and it's very smart, has very good technique equipment.